Selamlar herkese. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde Valorant'a özel gelecek koleksiyonun içeriği, fiyatı ve hangi türde olacağı belli olmuş oldu. Kahire'den haber geldi bu arada. Kapsül olacak koleksiyon ama şöyle de bir haber var aynı zamanda. Bu koleksiyon çiftlerin kapsülü olacak. Teker teker de içerikleri satın alabileceksiniz. Geçenki videom içerisinde fiyatlarının olduğunu ve teker teker satın almak istediğiniz zaman fiyatların ne olacağını sizlere söylemiştim. Koleksiyonun fiyatının iki bin yüz otuz yedi Valorant puan olması planlanıyor. Ulu Pençe koleksiyonunda da olduğu gibi fiyatlar biraz değişebilir. Böyle iki yüz üç yüz Valorant puanı aşağısında üstünde iki binden aşağı olmayacağını biliyoruz ama bu içeriklerde olduğunu söyleyebilirim. Kartlar üç yüz yetmiş beş Valorant puanı olacak. Spreyler üç yüz yirmi beş Valorant puanı olacak. Gambadi dört yüz yetmiş beş Valorant puanı. Hareketli bir Gambadi bu arada. üç tane de ünvan var. Ünvanların tanesi de iki yüz Valorant puanı olarak listelere girilmiş durumda. Aynı zamanda ürünlerden bazılarını satın aldığınız zaman da koleksiyonun ne kadar indirimde olacağı da belli olmuş oldu. Yani burada ben ne demek istiyorum? Eğer bir koleksiyon içerisinden tamamını almıyorsanız ve sadece diyelim ki burada Vandal alıyorsanız belli bir indirim oluyor normal koleksiyon fiyatına göre. Bu koleksiyonu da ne olacağı belli durumda. Teker teker almak isterseniz hepsini iki bin sekiz yüz elli Valorant puanı oluyor ve indirimlerde şu an ekrana verdiğim şekilde olacak teker teker alınan içerikler içerisinde. Şu an sizlere bilgileri vermiş bulunmaktayım. Yakın zamanda bu içerikler Brezilya'da aktif olduğu için bunları rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Ama tabii ki de bunlar değişebilir. Yine değiştiği zaman da sizlere hangisi değişirse içerik olarak haber yaparım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.